Hey arkadaşlar, bu kitap sorularını cesurca sormak isteyenler için. O, evin heyecanı. O, dedesinin sorucanı. O, okulun haylazlık yapmayacanı. O, mahallenin gol atacanı. Annesinin ise sadece canı. İşte karşınızda Can Bilir. Onun bildiklerini sen de bilmek ister misin? Neleri mi? Ay çiçekleri neden güneşe döner mesela? Kaynayan süt neden taşar? Bazı bulutlar neden gri renklidir? Karıncalar neden boğulmaz? Yağmurdan sonra toprak neden kokar? Bunun gibi pek çok sorunun cevabını Can olay yerinden bildiriyor. Hazırsan canlı yayın başlıyor.